Alanya'dan çıktık, memnun kalmamıştık oradan. Yine aynı otelin Belek'teki şubesine geldik ve burası çok daha kaliteli, çok daha güzel. Şu an Küba dans şovu izliyoruz. Gerçekten çok güzel bir yer. Zaten e, direkt olarak otelin girişi çok önemli benim için. Resepsiyon kısmı bir kere gözüme hitap etmesi gerekiyor ki e, diğer kısımların nasıl olduğunu az çok tahmin edebiliyorsun. İçeriye girdik. Gerçekten çok güler yüzlü bir personel bizi karşıladı. Çok ilgilendiler bizimle. Her yerde dezenfektanlar var. Ee, insan sayısı, müşteri sayısı çok fazla değil zaten. Olanların büyük çoğunluğu yabancı ama çok kaliteli müşteriler. Çünkü e, maskesizler ama mesafeye çok dikkat ediyorlar. Ayrıca burada hmm, snack bar olsun ya da diğer ikram yapılan yerler hepsi dışarıda olduğu için, açık havada olduğu için de gönlüm de çok rahat. Çok fazla kalabalığa girmeden yemeğimizi yiyoruz, içeceklerimizi içiyoruz. Gerçekten çok daha güzel. Artık tatil bugün başladı benim için. Dünü saymıyorum.
Evet, bir tane masaya değdirip atıyorsunuz. One, two, three, go. Çok hızlı oldu. One, two, three, go. One, two, three. Ciao, ciao, bye bye.
Buranın güzel yanlarından biri de yemek yemek için, özellikle öğle yemeği için restorana gitmek zorunda değilsiniz. Havuz başında e, buralarda mekanlar var. Orada ister pizza, ister hamburger ya da e, İskender, ne arzu ederseniz hiç sıra bile beklemeden açık havada gayet lezzetli bir şekilde yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. En azından insanlardan da uzak oluyorsunuz. Sanki ailenizle tek başınıza tatile gelmişsiniz havasında. Çok daha güvenli ve çok konforlu, aynı zamanda çok da lezzetli.
Отлично. Опускаем воду. Поближе руки берем. Берем воду от себя. Раз, к себе. Два.
Три, четыре, пять, шесть, колено, семь, восемь, еще. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Abart.
Поворачивайтесь.
Çok güzel çünkü gerçekten rüyada gibiyim. Bu yaşamış olduğumuz pandemi süreci burada hiçbir şekilde hissedilmiyor. Sadece çalışanlar maskeli, onları gördüğün zaman birazcık huzursuz oluyorsun ama onun haricinde her şey eskisi gibi burada. Ayrıca dikkat ettiğim bir noktada zaten burada Ruslar çoğunlukta. Gerçekten bu Putin bunları aşıladı galiba. Çünkü inanılmaz derecede rahatlar. Onlar kendi aralarında da çok samimiler zaten. Yani ben de rahat davranmaya çalışıyorum. Çok fazla kalabalığa girmemeye çalışıyorum. Şu an üzerimdeki de e, Zara'nın ürünü. Bu da kombin yapmıştım. Zaten altındaki bende vardı. Normal herhangi bir siyah bikiniyle de uydurabiliyorsunuz. Üstünde Zara'dan almıştım geçen yıl. O da sezon bitimindeydi. Eğer sezon bitiminde yakalarsanız çok çok uygun fiyata e, en şık bikinilere sahip olabilirsiniz siz de. Üstelik şimdi şu dönemden sonra fırsatlar başlıyor zaten. Şapkamı H and M'den aldım. Bu sezon aldım. Daha yeni, yani şurada bir iki hafta falan oldu. kırk T L falan indirim bölümünden almıştım. Daha pahalıları da var tabii ama hem bunun modelini çok beğendim. Şöyle büyük bir şapka. Gayet güzel, gayet şık. Siz de şu an bulabilirsiniz yakın çevrenizdeki H and M mağazalarında. Çok da rahat.
Türkiye'nin neresinden? Ankara'dan geliyor. Ankara from Turkey. Elif Hanım, siz de Türk olduğunuz için siz de yakın alayım ben. Torpil yapayım, tam oradan atın. Elif Hanım geliyor Ankara'dan. One, two, three. Aha, olmadı. Siz de mi ilk defa futbol oynuyorsunuz? Belli oluyor. <laughs> Elif Hanım, izler misiniz? Hayır, süper.